Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye güncelleme geldi. Bakın yaz güncellemesi. Şu anda e, alışveriş merkezinde olduğum için çok ses gelebilir arkadaşlar. Şimdi hemen girelim P K X D'ye, yaz güncellemesi geldi. Hani gelir gelmez hemen size çekeyim. Bakın çok güzel. Şimdi girelim. Şu anda annem internet, internetimle, şu anda internetle oynuyorum. Hadi. Çok güzel. Vay canına, bu ne? Bekleyin. Arkadaşlar Asya aradığı için kapattım. Neyse arkadaşlar. Bakın bu üst geldi. Bu ne? Ah. Ücretsiz mi? <gasps> Ücretsiz gelmiş. İnanamıyorum. Şok ben. Ücretsiz. Şu anda oyundan attı beni. Bu ne, beş tane? Arkadaşlar bunlar ne? Hiçbir şey anlamış değilim. Şunları bir alalım, bu ne? Reklam mı izleyip mi alınıyormuş bu? E bu reklam... Bu ne? Çok saçma bir şey. Bekleyin, bu reklam bir bitsin. Reklam bitti, şimdi bir çıkayım. Kutu çık. Bu ne? Bu kutuları açıyoruz. İçinden bir şeyler çıkıyor. Ben bu seti alırım arkadaşlar. yüz altmış elmas ama. Şu anda benim elmasım yok ama bu ne? Uçan bir şey var. Kutu var orada. Ah kutu. Orada kutu var. Şuraya bakacağım. Kutu. Oha çok güzel. Çok güzel teklifler gelmiş. Bu ne? Surf tahtası diye. Bu ne? Premium etkinlik bileti diye bir şey gelmiş. Dükkana bir sürü şeyler gelmiş. Ya başka neler geldi bu oyuna? Sticker geldi. Sonunda tatil. Yer çekimini dengelemek için birlik olduktan sonra hak ettiğimiz tatile çıkma zamanı geldi. P K X D evreni de tatilin keyfini çıkart. Etkinlik bileti harika ödüller verecek. Crazy Run ve Sadık Dost yürüyüşünde eğlenerek X D kazan ve sezonun sezonun Aa, bu ne? Hiçbir şey anlamadım ama Çok tatlış. Bu ne? Aha, burada bir şey var. Ne yapıyoruz burada? Selamünaleyküm amca. Burada da kutu var. Bunlar nasıl alınıyor? Kutuyu alacağım ama bekleyin. Ama şu anda her yere girmek istiyorum. Oha. Ne çok şey var. Fre. Oyunum İngilizce mi oldu? Yeni emojiler. Değilmiş. Yeni emojiler gelmiş. Havuza bakın. Bu ne? Çok minnoş. Peki yeni kıyafetler geldi mi? Aha. Başka kıyafet gelmemiş. Keşke gelseydi. Altı yok. Belki şapka vardır. Yok, hiçbir şey gelmemiş. Gelse iyi olurdu aslında. E yok. Yok arkadaşlar. Bir de çantaya bakayım. Çanta da yok. Sadece şu setler var paralı. Ben onlardan alacağım ama. Ne yapacağım bunu? İçiyor mu şu anda? Ne yapıyorum? <laughs> Çok değişik bir güncelleme bu ne? Çanta var arkadaşlar oyunda. Onunla bir şeyler yapıyoruz ama. Etkinlik biletinde neler varmış? Premium alsam mı? Aa, etkinlik bileti buyla. Buymuş on bir liralık. Her şey var. <gasps> Ben bu seti alırım. Aa, sondaki de çok güzel. Neyse arkadaşlar bir dakika. Çok güzelmiş bunlar. Bunlar çok güzelmiş. Annem bana kızdı. Bakın. Şunlar ücretsiz. Özel kıyafet falan çıkıyormuş. Mayo falan da var. Neyse biz şu kutuyu bir alalım diyeceğim ama nasıl olacak? Nasıl alacağız bunu? Bunu hiç düşünmediniz mi? Diğer dünyaya gidemiyorum. Şu an şarjım yok. Yok mu ya? Aa, şuranın çatısından yapabiliriz ya. Güneş falan da var.
Robotlara. Şunu ben alacağım. Şuraya bir gelsin arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar içeceği alıp çatıya çıkacaksınız. Bak. Olamaz. Geliyor. Hayır hayır. Yuh yani. Ta oradan nasıl alalım? Adalete bak. Adaletsizlik. Nasıl alalım bunu ama? P K X D oyunu çıldırmış. Çık şuradan. Robotun üstünden geçiyor mu? Aa, robotun üstünden alabiliriz.
Baban geç.
Robotun üstünden alacağım. Ay, hadi içeceğim bitecek. Olamaz.
Murat.
Olamaz. Şimdi hadi hadi hadi. Neyse arkadaşlar ben eve gidince çekeyim. Şimdi ben e, eve geçince devam ederim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi eve geldiğimiz için. Arkadaşlar kutu en son orada. Da. Şimdi içecek almam lazım. Hemen robota gitmemiz lazım. Geliyor şu anda. Robotun üstünden alacağım ben onu. İnşallah olur diyeceğim ama hadi şunu alamadım. Aldım mı? Aldım. Allah'ım geliyor. Koş koş koş. Güneşe bakın. Yaz güncellemesi gelmiş. Oy. Hadi. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım. Hadi çık. Tepesine çık. <gasps> Gitti. Allah'ım. <laughs> Ağlayacağım. Tepemden gitti ta. Bu kadar zor mu olabilir? Ay ne biçim kutu yapmışlar. Alınmıyor, görmüyor. Galiba bunu ilk çeken, yayınlayan ben olacağım. <laughs> Olacağım. Çünkü YouTube'da kimsenin yaptığını görmedim. Ve ben P K X D'ye bir bakıyordum. Güncelleme gelmiş mi diye. Bir baktım güncelleme gelmiş. Ya gittim. Bittim ya. Şuradan iki dakikada alıp gelsem diyeceğim ama. Olmaz ya. Çantada yok bir şey. Neymiş? Bu ne? Aa! Alacağım. Aldım. Alamadım. Bu ne ya? Şimdi inip maalesef onu almamız gerekiyor.
Dırırırım. Arkadaşlar ben alırsam şu seti alırım yani. Bu elli lira, elli elmaslık işte elli lirası. Bu setleri alırım mesela. Ben bunu alırım yani, çok tatlıymış. Bu set erkek seti. Bu set de çok güzel. Uçurtmanın ne işe yaradığını bilmiyorum. Ve başka set yok. Şu var yedi lira sekiz lira işte. Bunu almam. Yani güzel değil. Değmez. Hepsini mi alsam diye düşünüyorum ama hepsini almam. Yani güzel olmayanlar da var. Yani israf yapmak istemiyorum. Hadi çık. Allah'ım! Ya Rabbim! Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Ya, çıldırıyorum şu anda. Ama ne biçim şey ya bu? Ben bence hiçbir şey yok. Değmez yani aldığımıza. Bak alttakiler daha güzel. Şimdi Nisa'nın hesabından da gireceğim. Nisa'yı güncelleyelim. Hadi gelsin bu arada. <laughs> Oynaya bastım. Geliyor. Havalı geliyor. İnşallah kıyafet tarzı bir şey gelir. Bu ne? Allah'ım sen bana sabır ver. Bu ne? Alınmıyor ki. Nasıl alacağız? Arkadaşlar bunu almak için bence kostüm lazım. Ama kostümü olmayanlar ne yapacak? Mesela şuraya falan geldiğinde arkadaşlar hemen zıplayıp çıkacağız. Nisa da girsin şimdilik. Gir bakalım. Bak yaz günce. İşte geliyor. Şimdi gideceğiz. Gidebilirsem. Hadi bismillah. Robotçum iki dakika dur. İki dakika. Allah'ını seviyorsan. Seviyorsan Allah'ını.
Dört.
Heh, çıktım. Geliyor o da. Hadi. Hayır, hayır, hayır.
Aa!
Allah canımı alsa da kurtulsa. <laughs> Çok çıldıracağım. Ya, yirmi liralım da boşa gidiyor. Ya arkadaşlar başka türlü almak imkansız, bunu buradan alacağız. Hadi şunun tepesine çıkılıyor ama nasıl çıkacağız? <laughs> Mantıksız konuşuyorum.
Hmm, bu ne su ya? Üf, bu ne ya? Delireceğim. Bak Nisa. Bak. Puh. Çok tatlış. Başka bir şey gelmiş mi? Arkadaşlar bu arada gelen istekleri kabul ediyorum hepsine. Bütün arkadaşlarım var. Alayım şunu bakayım. Hı, uçak geliyor mu? Gelmiyor. Geliyor mu? Nisa da girdi. Nerede ya? <gasps> Allah. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Yaz güncellemesi yok bende.
Çünkü sen güncellemedin onu.
Aa.
İki saat bunu mu bekleyeyim yani ben şimdi? Nasıl zıplıyorum ben böyle? Oha! Bu ne? Aşırı yukarıya zıplıyorum. Bu bug mı oldu? Neyse bende bug oluştu. <laughs> Bak. Ya da eskiden de mi böyleydi ya? Eskiden derken daha yeni. Ha geliyor. Aa, zıplıyoruz. Şu içeceği de içerim ben en azından. Hı, İç. İç çocuğum. Aldım mı?
Kaçtı mı? <laughs>
Arkadaşlar ben artık ağlayan Ecrin oldum. <laughs> Inga. Arkadaşlar çıldıracağım yani, çıldırmak üzereyim. Bu ne? Ya madem kutuyu hazırladınız, oraya koydunuz. Tamam, çok uğraşmışsınız bu sezon için. Madem ya oyuncuları düşünün. Nasıl çıkacağız ya buna da? <laughs> Çıktım. Çık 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 çık. Geliyor. Ha geliyor. Aha geliyor. Abo. <laughs> Delireceğim. Yar. Bağırma. Ya Allah'ım sen bana sabır ver. Ben bu kutuyu, kutuyu almazsam yani şurada Hack X D hesabım çalınsın. Tamam. Biraz ses. <laughs> Alamıyorum ya şu anda. Çıldırmak üzereyim. Daha yeni ki bug gitmiş. Bug'mış da. Bu bak bu bak bak. <laughs> Hadi. Hadi gel. Şu kutuyu aldıktan sonra da kuaföre gideceğim. Bir şeyler gelmiş midir diye. Bence gelmiştir yüz ifadesi. Değil mi?
Hı hı.
E, şuraya bir çıkayım. Hı, tamam.
Hı. Ya. Ya çıldıracağım. Heh. Ha, İnşallah alırım arkadaşlar. İnşallah alırım şunu. Al! Al! Hala bu kadar. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. <laughs> Arkadaşlar ben bu kutuyu alacağım ve size göstereceğim. Ama şu anda gitmem gerek. Ya da gitmeyeceğim. <laughs>
Ay.
Bu kutuyu alana kadar gitmek yok. Gitmek yok. Alamayacağım ama neyse. <laughs> Nisa da oyunu güncellediği için şu anda yanıma gelemiyor.
Gerçekmiş şanstan almıştım. Ha.
Ne alaka?
Kafama çıkacaktınız kesin, ben oraya çıkar, çıksaydım.
Ne?
Kafama çıkacak.
Aa, çıktım. Geliyor oraya.
Allah! Al.
Aldım. İki elmas.
Aa.
Arkadaşlar almanıza gerek yok yani bu kutuyu. Boş verin. Emeni, emeğin, emi...
Şuna bas be.
Şu anda ben dondum. Konuşamıyorum.
Al.
Bunun için mi uğraştım ben? <gasps> Verdiğim yirmi liralara değmez. <gasps> Şu anda kafayı yiyorum. Verdiğim paralara değdi mi? Paralarıma değmedi arkadaşlar. Şu an kafayı yiyorum. Ama bu çok yanlış bir şey. Arkadaşlar almayın yani kutuyu. Kutuyu sakın ama sakın. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu yaz sezonu çok güzelmiş. Yani ben beğendim. Çok güzel bir güncelleme. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın.
Aa şuraya bak.
Orayı biliyoruz.
Bakayım ne olur ne olur.
Böyle bir yer.
Alsana.
Arkadaşlar bura, e, bu sezon çok güzel. Bence siz de oyunu güncelleyip bu sezona girin. Ben güncelledim.
Güzel bir sezonmuş ha.
Bence de çok güzel. Bak şöyle. Ağaç. Neyse arkadaşlar videoyu kapatacağım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Üstü nasıl aldın?
Bedava geliyor. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.